Deprem büyüklüğü ve deprem şiddeti farklı şeylerdir. Bu hala çok karıştırılıyor. Özellikle malum yapılan programlarda bile bazı sunucuların ben deprem büyüklüğü ve deprem şiddetini karıştırdığını gördüm. Şimdi deprem büyüklüğü deprem esnasında açığa çıkan enerjidir. Bu değişmez, sabittir. Ne kadar enerji açığa çıktıysa odur. Deprem büyüklüğü moment magnitude ölçeğiyle ölçeklendirilir. Eskiden Richter ölçeğiyle ölçeklendiriliyordu. Artık moment magnitude ölçeğiyle ölçeklendiriliyor. MW harfleriyle sembolize ediliyor. Yani MW 6.2 gibi düşünebilirsiniz. Veya mesela 23 Nisan'da gerçekleşen deprem 6,2 moment magnitude büyüklüğündeydi. Bu şekilde söylenir, bu şekilde okunur. Bunun dışında başka ne söyleyebiliriz? Bazı 3.5'tan küçük depremler hala Richter ölçeğiyle ölçeklendirilebiliyor. Şimdi burada moment magnitude ölçeği logaritmik bir ölçektir. Deprem büyüklüğü konusunda son olarak bunu söyleyelim. Yani bu ne demek? Burada bir birim arttığı zaman bu sayı, yani 6.2'den 7.2'ye çıktığı zaman bir birim arttığı zaman 32 katlık bir artış meydana gelir. 2 birim arttığı zaman 1000 katlık bir artış meydana gelir. Yani burada sayı büyüdükçe katlanarak depremin büyüklüğü de artıyor. Yani burada deprem büyüklüğü konusunda düşünürken işte 6.2'den 7.2'ye çıktığı zaman çok büyük bir artışın meydana geldiğini, depremin büyüklüğünde çok büyük bir artışın meydana geldiğini bilmeniz lazım. 7.2'den 7.6'ya çıktığında bile çok büyük bir artış meydana geliyor deprem büyüklüğünde. Deprem büyüklüğünü bu şekilde düşünmemiz gerekiyor. Dediğim gibi değişmez bir değerdir. Açığa çıkan enerji miktarıdır. Deprem